Allah razı olsun. Sizler sormalı.
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, ilçe ziyaretleri kapsamında Çameli ilçesinin üç merkez mahallesi dışındaki yirmi sekiz mahallesini ziyaret etti. Tüm ekibiyle birlikte Çameli ilçesine çıkarma yapan Başkan Zolan'ın mahalle ziyaretleri iki gün sürdü. Başkan Zolan'a Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan, AK Parti Çameli İlçe Başkanı Cengiz Yılmaz, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Aydın, meclis üyeleri ve beraberindekiler eşlik etti. Başkan Zolan ilk günkü gezisine sabahın erken saatlerinde başladı. Daha sonra sırasıyla Kirazlıyayla, Elmalı, Taşçılar, Gürsu, Arıkaya, Sofular, Cevizli, Bıçakçı, Kızılyaka, Çiğdemli, İmamlar, Belevi ve Ayvacık mahallelerini tek tek ziyaret etti. Vatandaşın istek ve önerilerini dinledi.
Tek tek ziyaret ettik. Akşam Çameli'mizde kaldık. Sabahleyin tekrar e, başladık ve bugün akşama kadar inşallah bir on dört mahallemizde, merkez dışındaki mahallelerimizi ziyaret etmiş olacağız. E, yerinde göreceğiz talepleri. Hem de böyle kucaklaşmak önemli, yüz yüze bakmak önemli. Onu gerçekleştireceğiz. Tam iki günümü e, sadece sizleri görmeye, sizlerle sohbet etmeye, varsa dertlerinizi, taleplerinizi dinlemeye geldim.
Geç saatlere kadar süren ziyaretlerin ardından gecede Çameli ilçesinde konaklayan Başkan Zolan, ertesi gün sabahın erken saatlerinde Kınıkyeri Mahallesi ziyaretlerine başladı. İki günde toplam yirmi sekiz mahalleyi ziyaret eden Başkan Zolan binlerce hemşerisiyle bir araya geldi. Gittiği her mahallede vatandaşların yoğun ilgi ve sevgisiyle karşılanan Başkan Zolan, tek tek hemşerilerinin dertlerini dinledi, talep edilen çalışmaların notunu aldı. Başkan Zolan, iki yıldan fazladır pandeminin tüm dünyayı etkisi altına aldığını belirtti. Bu nedenle ziyaretlerin uzun süredir yapılamadığını anlattı.
Tabii o salgın döneminde hakkın rahmetine kavuşanlar var. Mekanları cennet olsun. Allah'ım inşallah tekrarından korusun bizleri. Ee, bu noktada tabii ki biz gelemedik ama e, burada arkadaşlarımız belediyemiz işleri e, hamdolsun sizler sokağa çıkma yasağına uyarken bizler sokaktaydık ve iş yapma noktasında gayret ettik. Gözüken, bizim gördüğümüz, sıkıntı olarak gördüğümüz işleri, taleplerinizi karşılama noktasında gayret ettik. Tabii ki birçok işler yapıldı. Burada tek tek saymak e, zaman alır. Gerekli yoktur yapılan işleri saymaya. Benim esas buraya gelişim hem sizleri görmek, bir merhaba demek, şöyle bir kucaklaşmak. Ayrıca bizim görmediğimiz sıkıntı var mıdır, yok mudur? Onu da hep beraber konuşmaktır. Tabii Çameli'mizin bir yedi sekiz yıl önceki haliyle, değil mi? Bugünkü hali arasında dağlar kadar fark var.
Daha önce Çameli sürgün yeri gibi gözükürdü. Memurların, insanların gelmek istemediği bir yerdi Çameli maalesef. Ama Büyükşehir'le birlikte, Cumhurbaşkanımızın olağanüstü desteğiyle birlikte Çameli'miz nereden nereye geldi? Şimdi artık Çameli'ye insanlar dinlenmeye geliyor. Çameli'yi görmeye geliyor. Daha önce zorla gelinen yer şimdi gönüllü olarak para harcamaya geliniyor. Onun için Çameli inşallah daha da güzele gidecek. Hep beraber Çameli'mizi daha da yücelteceğiz. Tabii ki esas olan sizlerin ihtiyacını gidermektir. Burada yaşanan sıkıntıları ortadan kaldırmaktır. Tabii ki yaptığımız işler var. İnşallah yapacak olduğumuz işler de olacak. Ben tekrar